Kubi, sen o bizim koğuştakilerin anasına, babasına, dadısına kadar her bir şeyini öğrendin değil.
Öğrendim abi. Çok sağlam çocuklar. Ama neticede burası cezaevi abi.
Nerede olduğumuzu biliyorum. Nerede öleceğimizi bilmiyorum Kubi.
İşte onu ben de bilmiyorum Tekin abi. Gece kuşu diye bir gardiyandan bahsediyorlar. Çok sıkıntı bir adammış. 3 kere görevden almışlar. Sonra nasıl olduysa yine geri dönmüş.
Nasıl oldusun var lan? Belli ki hain takımından işte.
Abi bunlar nasıl temizlenemedi ki?
La oğlum biz daha bu koğuş temiz mi değil mi ondan emin olamıyoruz. Sen koca bir memleketten bahsediyorsun.
Alpaslan Baba geldi.
Sağ olasın Emin kardeş.
Şahin Ağa'nın selamı var.
Ve aleyküm selam. Ne diyor?
Birkaç güne kalmaz ölürsünüz diyor.
Ya öleceğiz ya öldüreceğiz. Gül gibi geçinmeye gelmedik herhalde.
Tabii canım. Sana diyor Kubi. Babayı duydun.
Sıkıntı yok abi.
Oğlum sen de var ya sıkıntı yok diyorsun ya. Az düşün. Cezaevindeyiz. Burada olmamız başlı başına bir sıkıntı zaten. Öyle değil mi Emin kardeş?
Mahpusluk kolay değil.
Senin bir elinde kitap, bir elinde saz. Hayırdır, neye girdin sen içeri?
Zulmetmemiş, zulüm görmüş. Gerektiğinde de cevabını vermiş Tekin abi. O yüzden burada.
Emin.
Buyur baba.
Olur da burada bir şeyler olursa kendini korumaya al. Yani bize sataşana sataşma.
Alparslan'ın koğuşunda kimler var öğrendiniz mi Suphi?
Müdür yine yapmış yapacağını Derman abi. O üç dallamayı kimseyle alakamızın olmadığı bir koğuşa koydurtmuş.
Burada kimseyle alakamızın olmadığı bir koğuş var. Ne demek?
Paçalıların birkaç adamı var orada. Bu Behzat'ın. Birkaç tane de Şahin'in baktığı evlatları var işte. Bizim onlarla ne işimiz olacak Derman abi?
Sor, soruştur. İçlerinden hangisi aciz, hangisi ihtiyaç sahibi, hangisinin dışarıda açığı, gediği, zaafı var? İyice öğren. Bana Alparslan'ı şişleyecek bir delikanlı bul. Yaman'ıma ne yaptıysa ona da aynısı yapılacak.
Gece kuşuyla oraya birini transfer ettirsek daha kolay olmaz mı işimiz?
Ulan Sıboş, içeriden birini satın alamazsan o koğuşta onu indiremezsin. Kim gitse bizden bilinir. Fırsat vermezler.
Peki abi.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.